Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aziz. Bugün size siyah beyaz portre fotoğraflarını telefondan nasıl çekip düzenleyebiliriz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, fotoğrafı düzenlemeye geçmeden önce biz bu fotoğrafları evde kendimiz nasıl çekebiliriz onun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bu tarz fotoğrafları karanlık bir ortamda çekmemiz gerekiyor. Karanlık bir ortamda çekerken de fotoğrafı çektiğimiz cihazın yanında ekstradan e, bir ışık kaynağına ihtiyacımız var. Bu ışık kaynağını nasıl kullanacağız? Bu ışık kaynağını yüzümüzün bir tarafını olabildiğince yakınlaştırıp aydınlatmamız gerekiyor. Fotoğrafı çekerken karanlıktan aydınlığa bir fotoğraf çekimi yapacağız. Neden ışık kaynağını yüzünüze olabildiğince yakın tutun dedim? Çünkü eğer aranızdan optik bilen arkadaşlar varsa ne demek istediğimi anlayacaktır. Siz eğer ışık kaynağını yüzünüze olabildiğince yaklaştırdığınız zaman arkadaki tam gölge alanı arttığı için siz daha başarılı fotoğraflar çekebilirsiniz. Bu yüzden size ışık kaynağınızı olabildiğince yüzünüze yakın tutun dedim. Şimdi fotoğraf düzenleme kısmına gelecek olursak eğer, burada üç farklı e, uygulama kullanacağız. Aslında ilki e, bir uygulama değil, bir internet sitesi. Daha önce de kanalımda, videomda yer vermiş olduğum bir internet sitesini kullanacağız. Ondan sonra PicsArt'a geçiş yapacağız. PicsArt'tan sonra Snapseed'e geçiş yapacağız. Aslında Snapseed'e geçiş yapmasak da olur ama daha iyi sonuçlar çıkarmak adına Snapseed'i de kullanmış olacağız. Eğer isterseniz ileriki e, videolarda Snapseed'in detaylı anlatımlarını yapabilirim. Şimdi ben hemen e, ekran kaydımı başlatıyorum. Ayrılmayın lütfen. Şimdi ilk yapacağımız işlem şu. Remove nokta background sitesine e, giriyoruz ve düzenleyeceğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Şimdi ben neden remove nokta background sitesine gireceğim? Benim fotoğrafım istediğim tarzda bir fotoğraf değil. Ben bu fotoğrafın arka planını keseceğim. Ben ilk önce remove nokta background'ı açıyorum. Fotoğrafımı e, galerimden seçiyorum. Bu fotoğrafı seçiyorum ben. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel, çok kusursuz bir şekilde e, fotoğrafımızı kesti. Şimdi ben bunu galerime kaydediyorum. Evet, buradan hemen PicsArt'a geçiş yapıyoruz. Bu PicsArt'a, evet, PicsArt'ın açılmasını bekliyoruz.
Evet, PicsArt açıldı. Şimdi alttaki artı butonuna tıklayaraktan, e, galerimizde arka planını kesmiş olduğumuz fotoğrafımızı seçtim. Şimdi sağ tarafta çiz bölümüne geliyorum ve buradan katman, e, kısmına geliyorum. Burada sizde, e, ikinci bir katman açık olmayabilir. Hemen üst tarafta çöp kutusunun sol tarafında, e, artı sembolüne tıklayaraktan yeni bir boş, e, katman açabilirsiniz. Şimdi ben açık olduğu için diğer katmanı sildim. Burada hemen katman kısmının sol tarafında, e, resim, e, şablonu var. Burada fotoğrafa tıklıyorum. Benim daha önceden internetten indirmiş olduğum, e, siyah bir arka planı ben böyle biçimlendiriyorum, konumlandırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi fotoğrafımızda, e, fotoğrafımız altta kaldı. Duvar, yani sonradan eklediğim, e, duvar resmi üstte kaldı. Şimdi tekrar katman kısmına geliyorum ve üç çizgi olan yere tıklıyorum. Burada herhangi bir fotoğrafı seçebilirsiniz, herhangi bir katmanı seçebilirsiniz, önemi yok. Burada o üç çizgiye tıklayaraktan, e, bunu aşağı doğru sürüklüyorum. Eğer sizin bu katmanınız, bu, e, modelimizin olduğu katman seçiliyse buradaki katmanı altta olduğu zaman yukarıya böyle sürükleyebilirsiniz. Şimdi biz burada işlemimizi yaptık. Sağ taraftan onayla dedik ve buradan, e, efektlere geliyorum. Burada da siyah beyaz, e, renk efektini vereceğim. Onu arıyorum şimdi. Evet. Şimdi buradan Şimdi buradan siyah beyaz renk efektine geldim. Buradan ayarını tamam yaptık. Şimdi burada uygula dedim. Ve buradan araçlar kısmına geliyorum. Fotoğrafıma biraz kontrast ekleyeceğim. Buradan eğrilere tıklıyorum ve şu alt kısımdan birazcık aşağı indiriyorum. Evet, fotoğrafımıza bir tık kontrast verdik. Bunu da uygula dedim ve fotoğrafımı galerime indiriyorum. Şimdi Snapseed'e geçiş yapalım. Snapseed'i de açıyoruz buradan. Biraz daha ben fotoğrafımın, eee, koyu olmasını istiyorum şu sağ taraftaki yerin. Buradan araçlar kısmına geliyorum ve vinyete tıklıyorum. Vinyeti biraz olabildiğince dairesini büyük yapacağım. Evet. Dış parlaklığını azaltıyorum. Evet, böyle güzel gibi oldu. Aynen. Aynen, gayet güzel oldu. Sonra dışa aktar diyorum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda ilginizi çekecektir. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.